Kaydı başlattım efendim. Turmoil'in büyük ihtimal final bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölüm hatırlayacağınız üzere en son yeni adaya geçmiş. Göstereyim hemen. Neredeydik? Aa yok, direkt gitmeyelim. En son işte yeni buzul adaya geçmiştik. O buzul adada görevlere başlamadan önce bize denmişti ki %50 hisseye sahip olan ya da bir şeydi, ne belli bir miktar para mıydı? Onun üstünde parası olan biri olduğu zaman oyun bitiyor demişti. Aynı zamanda belli bir seviyeden sonra hissesi en düşük olan mıydı? Öyle bir şeydi. Olan kişi oyunda eleniyor ve onun hissesi açık arttırmaya çıkıyordu. Fakat bunlar önemli değil. Biz bayağı iyi durumdayız. Çok fazla hissemiz var. Paramız da gayet iyi. Ve son adayı da bitirerek bu bölüm bu oyuna veda edeceğiz efendim. O yüzden çok da fazla lafı uzatmadan sizlere iyi seyirler diliyor. Ve de oyuna geçiyorum. Devam. Termal neydi baba? Ha bu. Boş iş. Her silo alabilirim ama. Buna ihtiyacım var mı ki? Yok lan. Oyun bize fena bir teknik gösterdi. O yüzden bize dedi ki başkan tüyo verdi. En iyi dedi para kazanma yöntemi dedi. Lan şeydir dedi. Siloyu kuracağım moruk dedi. Bu yeşil olmuş ama bu adaya özel mi acaba? 1.16'dan satabilirim aslında ya. O dediğini deneyeceğim bir. O yüzden. Daha sonra ay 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 ay. Bunları depolayacaktım ben, unuttum. 93 1.5'in üstünde falan satmaya başlayayım. Geliştir siloyu. Oradan mı buldum bir de? Kral sen çok ters yerlerde buluyorsun ama ya. 93'ten satabilirim de biraz bekleyeyim. Satayım. Hafiften hafiften 93'ten iki tane satayım düzenli. Para lazım çünkü. Biraz değişik oynuyorum bu oyun. Hani adamın dediği gibi siloları fullleyip ondan sonra sattığımda çok fark edecek mi? Yoksa hızlı hızlı oynadığımda mı daha karlıyım? Onu öğrenmek istiyorum. Bunu kapat. Buraya. Adam bulamadı mı lan hakikaten? Moruk sen çok ters yerde buluyorsun ya hep. Bir köstebek atayım bakayım. Burada gazmaz çıkmaz mı? Burada bir petrol buldu köstebek. Unuttum. Burada gazıcı var. Burada da bir kaynak var. Ara bakayım bir daha. Burada acaba artık şey yok mu ya? Var işte oğlum. Burada mı? Oo. Unuttum. Petrolü unuttum. Baya kötü oldu. Yani burada biraz dikkatli oynamak lazım. Bu ne? Orada nerede buldun lan? Bu biraz büyük. Ah, bir tane daha silo koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Ekim, Kasım, Aralık. Bir tane daha at, bir tane daha at. Köstebek, köstebek, köstebek. Gaz fiyatını uçuracağım da. Kanka nerede buldun orada? Şu kazma hızını arttırıyor bence ya. Kasım Aralık'a geliyor. Bunun fiyatını uçurturuyorum ya.
Satın oraya. Yok, başka petrol bulamadım, buldum. 1.50'lerden satacağız. Bakalım çok fark edecek mi merak ettim yani çünkü. Değmedi mi o? Burada bir şey yok mu lan gerçekten? Burada. Sat bakayım yetişecek mi? Oğlum çok da petrol de kaldı ha. Petrol de bayağı kaldı. Bu son seviye ama yine yetmiyor. Dur bakayım. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra fullleyeceğiz. Hızlandır. 1.16. Yani 34.000 çok da fark etti mi? Çok para harcadım gazı bulmak için. O yüzden aslında o kadar da fark etmedi. %3'lük hisse. Alayım. Neden almayayım ki? Baya yavaş oynamak lazım ya bu arada. Yani 1000 1000 2000 2000 falan harcaya harcaya şey yapmak lazım. Nasıl söylesem, alanı böyle komple açıyoruz ya, tarıyoruz ya, o taramadan yapmamız lazım. 1.4'ün altında vermeyeceğim diyor. O zaman burayı direkt satarız. Uğraşmam bile. Yeteri kadar hızım var ya. Bence daha fazla hıza gerek yok. 56. Buraya geç. Ben burayı istiyorum. Daha da hızlandırayım mı ki? Gerek var mı? Termal hiç yapmıyorum. Gerek yok diye düşünüyorum. Maksimum. Hadi ver hadi ver. Normalde gerek yok da paramız çok zaten. 1, 2, bir tane de araba. 1.4'ten altından almayacak zaten o. Oo, bayağı büyükmüş lan o. Bu da 1.4 oldu maksimum. Gerçekten bir tık hızlı kazıyor. Orada nerede buldun lan? Burada mı buldun? Oo, bayağı büyükmüş. Bir gaz var mı? Orada nerede var lan? Oğlum çok cins yerlerde buluyorsun sen bu petrolü hep ya. Burada belki bir gaz buluruz diye şöyle yapacağım. Bu bir. Sonra böyle yapacağım. Bura zengin çıktı, iyi oldu. Gazı bulduk. Oo, iki tane var hem de. Yanlış yaptık işte gene. Bunu açtığım zaman buraya da gidecek. Bunu neyse, şunu da kapatırız. Olmaz. Şimdilik şöyle yapalım. Çok küçükmüş lan onlar da. İşte burada herhalde büyütme mevzusu var ya. Onunla da hiç uğraşılmaz ben diyeyim. Bulamadı lan. Ekim, Kasım, Aralık bir daha ara bakayım. Çıkar bütün petrolü. Ne oldu? Kasım, Aralık. Bir daha son aratıyorum. Ne kadar çok özellik alırsam o kadar çok kurcalıyorum. O zaman böyle yaptığım zaman görebiliyordum doğru ya. Kaç hisse? 3 ver. Oo, sen iyi para kaldırmışsın lan %3 hisse için. 35, 20 de alırım. Ama sen de alabilirsin. Ben alırım ya senin elinden. 35, 15 bin lira bırakırsan kafi. Bazı geliştirmeleri aldık ya. Onları aldığımız için şey oldu. Onu 7500 alır geçerim. Oo, hiç 90 yani o kadar fazla yatırım yapmadan ne denir ona? Upgrade almadan da rahat bir şekilde aslında gelişebilirim. Bende bak çıkmamış şey. Burayı ver bana. 56'nın hemen yanı. Güzel. 98 miydi? Olur. Direkt satar çıkarım. Bu sefer fazla upgrade yapmama da gerek kalmaz. İnanılmazsın ya sen. Hemen hemen çek şunu çek. Lan M nerede M? Al onu oğlum. Bunu da böyle yaptım. Buradan da bunu yaptım. Bir de aratalım. 98. Okey. İyi büyükmüş o yüzden. Orayı daha önce bulamamış olduğunu ötürü. Oo, bu ne lan? Bunu nasıl bulamadın oğlum sen oyunun başında? Sen bize dalga mı geçiyorsun? Burada var işte, hemen görüyorum. Şu bitti işin iki tarafı. Burada olabilir mi? Burada da bir gaz görüyorum. Bu mudur? Çıkar oğlum şunu hadi. Ara bakayım bulabildi mi? Herhalde bulamayacak. Oğlum bir tane daha. Bundan sonra basacağız. Alttaki petrolü çıkarınca konu kapanacak. Ama işte o yetişmeyebilir. 51K para kaldırdık. Bence gayet iyi durumdayız. Aynen öyle. Bize yaklaşan biri var mı? Hiç mümkün değil. Hisse kaçtan satıyorum baba? %6'lık. Bu hisseyi vermemem lazım benim. 44, 30'da alayım ben bunun ellerinden. En geç. 35 hatta. 8-9 bin lira kalsın isteyebilir bu cebinde. 35'ten alırım. Bitireceğiz çünkü. Dur, araziyi açık arttırma. Antony dur bakayım. Antony sana bu tur mu vereyim ya? Hadi Antony'ye bu tur verdim ya. İnşallah bizi dolandırmaz yine Antony. Şura. Oo, ben Allah'a bir yere denk gelmişim. Oraya ben oturacağım. Yani oraya ben oturacağım. Bir şey yok. Bu turu bir süper siloyla denesek mi ya? Çok fazla benzin çıkacakmış. Gaz. Bir denedim. Bir deneyeceğim. Yavaş oynayıp bir deneyeceğim. Al bakayım bunu. Bunu da al. Biraz para lazım diye şuradan hafiften satsın oraya. Bir bunu koyayım. Bir de dibine bunu koyuyorum. Okey. Bu ne lan? 1.30'lar, 1.50'ler falan uçuk rakamlar. Hemen çıkar onu. Sat onu yani. 1.10'un altında satmam. Vereceğim parası neyse. Abo, abev, bu neymiş lan?
Çekin doldurun siloları. Ama hadi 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 oğlum. Hadi oğlum. 56 çıkarsın. Biraz daha çıkarsın. Şuna iki tane sat bakayım. Patlamasın. Çek benzini çek. Zarar görmeye. Oh. Son anda. Biraz satsın oraya. Birden. 1.5 olur. 10. Ana bu ne? Nerede buldun kral? Bu ne kadar büyük lan? Nerede ki acaba o? Çok yani tam orada da çok karanlık bir yer orası benim için şu an. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Hayır bu değil. Böyle bir aşağı çek. Bu muydu? Ekim, Kasım, Aralık olacak. Abi 80'lerde 80'lerde yapma. 97 ile anlaşmayı yapsaydım şu an kafam çok rahattı. Çık hadi çık. 5 tanesini satmaya başlasın. Sat. Bütün hepsini sat. İnanılmaz. Böyle bir sıçış yok. Yok ben o şeyi yapamıyorum. Parayı ayırayım da sonra bir daha yapayım yapamıyorum. Yani depoya koyayım da yapamıyorum. Direkt bana 93'ten hepsini satacağım ben. Ya da belli bir alt limit olacak. Ondan hepsini tık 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 satacağım. Almazdım zaten. Ama 19.000'e kadar bırakmasına da şaşırmadım değil. Kaçtan veriyorsun? 66-93. Tamam anlaştık seninle. Anthony yer göster bir tane daha. Bura mı diyorsun? Tamam Anthony giderim oraya. Ne uğraşacağım ya. Gaza maza bile gerek yok. Vereceğim depoya. Tık konu kapandı. Bak kazalım. Zaten para kazanacağım. Adamın 1 dedim. 1 1 dedim. Arat. Övsem şimdi yeridir ha. Yani. Nerede lan bu? Anthony bir beni dolandırdı gibi geliyor ama hadi bakayım. Bak yukarıdaysa fena söverim ama. Nerede oğlum bu? 1.15. Görmemişiz onu. Bitti mi lan? Oğlum. Ya bu Anthony beni bazen çok yoruyor ya. Vallahi çok yoruyor. Ne kadar büyük lan bu? Yok yok değil. İyi gene 40k kazandık. Bak diyorum ben böyle daha iyi oluyor. Öbür türlü biraz zor oluyor. Tamam 1.30'ları falan beklesem iyi para kaldıracağım ama benim için çok riskli. Hissede karşı gittikçe kızışıyor. Unutmayın ki 150 sonra tamam ben kazanacağım zaten oğlum ben. 1.4 %2'lik hisse. %2 çok vermek istemem de 32 desem 20 civarında veririm. 20, 15, 15, 15. Belki bir sonra yine %5 hisse verirse oyunu bitirir direkt. 15'i alırım dedim. 5 iyi para çünkü. Antony'ye bir şey vereceğiz mi? Yok. Arazi arttır bakayım. 48'li yere mi gönderdin beni Antony? Antony. Antony. Ya bırak yerimi hadi hadi uğraştırma beni.
Evet, bu şekilde. 1.4'ten veriyordum değil mi? Aynen. 1, 2, arayın. 1.4 iyi fiyat çünkü. Fazla iyi fiyat hatta. O eğer ki şeye denk gelseydi var ya, inanılmaz hakaretlerle karşılaşabilirdin. Bir tane daha ver. Hepsini sat. Ha gayret. Bravo. No, sanki orada gördüğüm gibi geldi bana. Bir daha arat, bir daha aratalım. Şuradan bir gaz bulup buna vermemiz yok mu ya? Yok. Azıcık bir şey çıktı şansıma. O da yani olmasa da olur. Bulamıyorum mu lan hala? Vallahi bulamıyorum. Gerek yok da bulmasına. Bir de burayla anlaştığın fiyat ne kadar yüksekse sağdaki sen istemesen de o kadar fazla artıyor para. O kadar fazla şey vermeye başlıyor. Çekil çekil. Bir tane de şey varmış ama gerek yok. Verdin %5 hisseyi, oyunu bitirdim. <clears throat> %5 hisseyi verdi, oyunu bitirdim. Dedim. Artistik olsun diye bunun üstünde fiyat vereceğim bak. 38 diye. 39'dan alacağım. Yapmam. Bak. %50 hissem oldu benim. Oğlum %50 hissem oldu lan. 51'den mi veriyor acaba? Olabilir. 45 bulmuşum ben. Burayı ver bakayım. Benim %50 hissem oldu. Oyun niye hala devam ediyor? Anlamadım ben. Ya hadi devam etsin bayım o zaman. Tarayıcı değil lan. Değnekli herif. Gaz. Gaz. Burada. Yanlış bir şey yaptım. 50'ler ne oğlum? Sen ne yapıyorsun ya? Aa, lan altınmış o şeymiş, elmasmış. Delice bir şey yaptım. Harbi delice bir şey yaptık ya. Ayar oldum. Ya bu nedir oğlum? Vallahi kalpazanlığa geldik gene ya. Abav, bir de yanlış ona tıkladım, al. Lan yok mu hakikaten bir tane şey? Ya iyi para kaldırdık da. Ne oldu, bitti. Error. Bir gaz kalmış. Ah sat bakayım lan. Oğlum %55 olacağım ben. Bu var, 40'tan alayım ben. Alabilir bu çünkü. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ih lan. 40'tan alabilir miyim? Bırakır mı acaba? Bırakır bırakır eşek o. 36'dan aldım hem de. %55 hissem var artık ya. Harika bir iş çıkardın. Hisselerin büyük çoğunluğunu elde ettim ve artık kasabanın yeni başkanı sensin. Kutlama başlamadan önce kalan arazileri kazıp biraz fazla kazanalım. Olur olur. Yani olmasa da olur ama olursa da yok demem. Son bir arazi mi? Şura mı diyorsun? O zaman buraları seriden kazıyorum ya. Daha fazla da hisse alabiliyor muyum acaba? Gene depo usulü mü yapmam lazım benim burada galiba. 1.20'lerden satalım. Satmayalım. Satmayalım.
Satmayalım. Allah Allah. Oğlum ne cins bir yerden çıkardın sen ya. Bu ne kadar büyük lan. Bir yere fırlasın hadi. Bir gaz maz bir şey bul bize de. O da yok. Bitiremedik lan şu benzini. Petrolü. Olsun. Sıkıntı yok. Daha da alabiliyor muyum lan hisse? %7'lik hisse mi? 60 bini var. Kaç param var? 40 da alırım ya. Alabilir %7 o. 35 de dedim de kafada. Yapamadım. 41 yerliğe mi göndermiş bizi Joshua? Wow. Joshua demişim, Anthony. Anthony Kalpazan ya. Gerçekten kalpazan. Oyunun başındayken kullanırsanız amenna. Kullanmazsanız tam bir kalpazan. Düzenli satacağım için öyle yaptım. 1.30 diyor. 1.30 diyor. Toprak biraz daha yükselsin ondan sonra. Şimdi olur. Yani çok köşede verdiği zaman inanılmaz rahatsız oluyorum ya. Ağustos bunu hızlandırsam mı ya? Çok da bir şey yok bence. Daha fazla yatırım yapmayayım buraya. Bir tane daha atayım son. Yok. Abo. Size basılı tutuyordum ya, ondan oldu. Haydi oğlum. Hadi annem. Hadi bitir. Bitir bitir. Bitirmesen de kafi ya. Bizim zaten bir şeyimiz kalmadı. Sitelerin hepsi bizde. %5 ver. %60 da ben o 55 iyi de 60 olsun elimizde. Daha çok söz hakkı olasın bizde. Kaç bu, 52 bin lirası mı var? Alamadım. Neyse bir şey olmaz. Seriden çıktım. Anlaşma var mı? 1-2. Hemen hemen hallediyoruz. Attım. Bir tane koydum. Lan ne kredisi? Geldim üstadım. Sen bir daha arat bakayım. 1-2 düştü, devam. Vagonu bir tane yükseltmek kafidir ya. Yanlışı bastık çünkü. O alır mı bilmiyorum. Buraya hızdan bitireceğiz bunu. Acaba buraya oynamayıp mesela direkt next next desem mi değişir? Bir değişen zannetmiyorum. Vallahi bayağı arada bulamadım. Bulamadıysa yoktur bence. Atın var olanı da. Yokmuş. Hemen seriden %11 mi? <clears throat> %11 hisse işinde ben çok ucuz alacağım değil mi? 147 bin var. İyi, oyunu bitirdik ya. Artık sonlarında böyle şeyiz, lay lay lum. Oyunun sonunda keyifli bir oyundu ya. Şimdiden oyunla ilgili söyleyecek bir şey mesela keyifli. Böyle yanında bir şey açtım. Onu izlerken ne yapayım dedim biz. Ama bunu oynayın. Çok net. Başka da bir şey yapmayın. Açın bunu oynayın. Bir yandan da bir şey izleyin. Dizi izleyin. Yayın izleyin. Podcast dinleyin. Öyle bir oyun. Ama bunu bayağı oynayanlar var herhalde. Bunda skor tablosu falan filan da var. Vallahi işin açıkçası şöyle yapacağım. Gideceğim. Elinize sağlık diyeceğim. Geri çıkacağım.
Kasaba işçilerin yarısından fazlasını elde ettim ve hikaye modunu kazanarak yeni başkan oldun. Senin için özel bir hediyem var. Belediye binasına gel. Geldim baba. Ne o? Şu adayı görüyor musun? O benden sana hediye. Şu adam. Şu adam, bu adam, bu adam. Olur. Tamam, gidiyorum o adaya. Ne lan? Oğlum bir de oynuyorum. Lan. Niye oynuyorum lan şu an? Ay, niye ben bu adayı şu an kazıyorum? Ben onu anlamadım. Ne zaman bitiyor? Aralıkta bitiyor. İyi, aynı dönem. Hadi oğlum bir tanesi fırlasın biraz ya. Heh, şöyle şöyle aynen aynen aynen. Yükledim. Sat sat. O değil mi? Başka bir tane mi buldum? Bu ne oğlum, minnak minnak bir ton var burada. Bunu patlat. Buraya gel. Oy! Birin üstünde sat buraya. Satma. Allah Allah, nedir bu ya? Nerede buldun lan? Ya hak deyip ne kadar oluyorsa olsun lan. Al. Zengin olduk. Bu ne? Bu ne? Agam bu ne? Oğlum ben sonsuza kadar satsam zaten bitmez ki bu. Burayı da aç bakayım. Nice. Very very nice. 5 tane de buraya sat. Satın oğlum. Al. Bilo keşke kurmasaymışım ya. Daha hızlı kaz, daha hızlı. Buradan şuraya, buradan buraya. Ha böyle. Bunları bir geliştirelim. Sattın ya, zenginim ben bu saatten sonra. Burayı da kaz bakayım. Tamam satma, siloya koy o kadar. O kadar da ucuza satmayalım değil mi? 50'den de mal satılmaz. Tamam, hepsini bulmuşuz. Silolayalım, depolayalım bunları. Normalde çok masraf yapıyorum şu an, onun farkındayım ama yapacağım. Şu küçük, şu büyük, şurası büyük. Oo, arayı ben arttırmamışım mesela. Ses buglandı. Hiçbir şey bulamadık. Oyun bitti. Sen kazandın. Şimdi turmoil uzman modunu oynayabilirim. Bunda özel güçlerim var. At gibi çalışıp harika bir şey var. Biraz nal mı çaksak sana? Ben ve köstebeklerim senin adına çok sevindiler. Parti zamanı benim merkezi içki ısmarlayacaksın. Benim kadar iyi bir başkan olacağım. Şapkamı sana senin 24 karatlık petrol çıkarma performansına çıkarıyorum. Pazarından bile daha etkileyici. Ben yaptığım yolculukları özleyeceğim. Uzman modu. Neyi kazayım? Bitti. Menüye dön. Uzman modu neymiş lan? Neyse, önemli değil ne oldu. Bir oyun. Aa, böyleli böyleli. Bunlar yeni bölgeler. Bu bölgelere keşke gidebilsek ama DLC ile. Sal beni. Çıkar beni buradan. Ne yaptım? Allah kahretmesin yanlışlıkla.
Sonra girdik. Hayır hayır, gerek yok. Efendim bu şekilde Turmoil oyununu bitirmiş bulunmaktayız. Keyifli bir seriydi. Keyifli bir oyundu. Son bölüm biraz böyle biraz <laughs> bitse de gittik kıvamındaydı ama olsun. Yine de bitirdik, en azından artık gidebileceğiz. O yüzden çok da fazla lafı uzatmadan bu seride bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederek bölüm burada sonlandırıyorum. Dikkat edin kendinize. Bay bay.